Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü sunucu Esra Erol, büyük oğlu İdris Ali'nin doğum gününü yaptığı şu paylaşımla kutladı. İlk göz ağrım, iyi ki doğdun. Allah'ım seni hep korusun. O hassas ve merhametli kalbin hiç incinmesin. Hayat senin karşına senin gibi empatisi yüksek iyi insanlar çıkarsın. Bu hayatta ilk önce iyi insan ol. Seni çok seviyorum. İyi ki bizi seçtin. İyi ki doğdun. Biz de kendi adımızdan İdris Ali'nin doğum gününü kutluyoruz. Nice mutlu yaşlara. 11 yaşı kutlu olsun. Amin. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup takipte kalmayı da unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.